Ülkemizde gerilimlerin azaltılması ve barışın tesisi yolunda da sergilemenin
Geçtiğimiz aylardan itibaren Cumhurbaşkanından bakanlara, bakanlardan milletvekillerine kadar Esed rejimi ile ilişkileri normalleştirme yönelik açıklamalar gelmeye başladı. Terörü ortadan kaldırmanın en iyi yolu olduğu için Esed rejimi ile diyalog yolları yeniden açılmalı cümlesi defalarca tekrarlandı. Ancak Esed rejimi olumlu bir tavır göstermedi. Aksine Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdad ve diğer yetkililer Türkiye'yi işgalci bir ülke olarak nitelendirerek onunla herhangi bir yakın siyasi temasın olmadığını ifade etti.
طبعا ما زلنا نواجه الاحتلال التركي لإدلب والدعم الذي تقدمه تركيا للمجموعات الإرهابية.
Suriye'de Esad'la da görüşme olabilir dedi.
olabilir. Siyasette biliyorsun küslük, dargınlık olmaz.
Siyasette küslük olmaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde özellikle yıllardır darbeci olarak nitelendirdiği Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Katar'daki görüşmesinin ardından bu cümleyi çok tekrarladı. Bu süreci aylar önce ilk başlatan ve Esed rejimiyle uzlaşmanın öneminden, muhalefetin rejimiyle uzlaşmanın gerekliliğinden bahseden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin amacının Suriye'deki iç savaşı sonlandırmak olduğunu söyledi. Tüm bu açıklamalara rağmen Esed rejiminin tepkisi Ankara'nın istediği gibi olumlu olmadı. Tam aksine rejim yetkilileri Türkiye'nin işgalci bir ülke olduğunu ve Suriye'ye karşı savaşan terör çetelerini desteklediğini yineleyip durdu. Ayrıca Türkiye'nin bu yaklaşımının iyi niyetli ve samimi olduğunu ispatlaması için bir jest olarak Suriye topraklarından çekilmesi gerektiğini vurguladılar.
ماذا سأشعر لو اضطريت أنا شخصيا لكي أصافح أو ألتقي مع شخص من جماعة أردوغان أو من يشبهه أو من يمثل نهجه؟
مثلا
لن أتشرف بمثل هذا اللقاء <laughs> وسأشعر بالاشمئزاز.
Lübnan merkezli Al-Akhbar gazetesi de bu süre boyunca sessizliğini koruyan Beşşar Esed'in Suriye ile Türkiye arasında istihbarat düzeyinde temasların sağlandığını teyit ettiğini, önümüzdeki dönemde bu düzeydeki temasların artabileceğini ifade ettiğini yazdı. Rusya'nın bu açıklamalara gerçeğe dönüştürme ve Türkiye'nin PKK-YPG terör örgütünün sınırlarından uzaklaştırmak amacıyla Esed rejimi dahil kim olursa olsun bölgeye konuşlandırma çabası uzlaşma getirecek mi? Esed rejimi ile ilişkiler yeniden kurulacak mı? Yoksa tüm bu açıklamalar Erdoğan'ın Türk muhalefetinin elinden almak istediği bir seçim kozundan ibaret mi?
Ve 2023 seçimlerinin de bu zamana kadar girip galip çıktığımız tüm seçimlerden daha önemli görüyoruz.